Herkese merhaba. Bugün farklı bir ortamdayız. Öğle yemeğine çıktık ve hep birlikte sizlerle beraber bugün KZ kulaklığın incelemesini yapmak istiyorum. Bu bir açılış videosu tabii ki. Neden bu açılış videosunu burada çekiyorum? Çünkü şu anda dışarıdayım ve dışarıda çok fazla ses var ve kulaklıklarda gördüğünüz gibi kulağımda, yani şu anda bu sesi benim kulaklıklarım kaydediyor. Sizler de hem açılış videosunu izliyorsunuz hem de KZ Z1'in ses performansını, mikrofon performansını görmek istiyorsunuz. KZ Z1 benim gerçekten çok çok beğendiğim bir kulaklık. Şimdi isterseniz inceleme masamıza dönelim ve KZ Z1'in teknik detaylarına yakından bakmaya başlayalım. Evet, masamıza geri döndük. Şimdi isterseniz KZ Z1 hakkında konuşmaya devam edelim. Kutuyu bir kenara bırakıyorum. Zaten kutuyu daha önce açtığım için sıfır bir kutu açılışı yapamayacağım. Burada bir adet micro USB kablomuz çıkıyor içerisinden ve az önce kutu açılışı videosu kazaya uğramadan önce çıkarttığım kulaklık pedleri var. 3 farklı kulaklık pedi çıkıyor dostlar. Ben mesela değiştirdim. Bir tık daha büyüğünü taktım kulağıma. Siz de kendi kulağınıza uygun olanını takabilirsiniz. Kutu içerisinden böyle şeylerin çıkması zaten standart güzel bir olay. Peki burada eleştirilecek bir şey yok mu? Var. Bu ne? Sevgili KZ, yani yıl olmuş 2045, 50, 60, 80. Artık lütfen Type-C kablosu koyalım şu kulaklıklara. Yani bugün en ucuz telefonda bile Type-C kablosu var. Yani evlerimizden micro USB kabloyu kaldırdık. Kutunun içerisine de ufacık bir tane koymuşsun. Yani ben bunu sürekli yanımda taşımak zorunda değilim ki. Ofise geldim diyelim, şarjım yok. Nasıl şarj edeceğim ben bunu? O yüzden lütfen artık bütün aksesuar üreticileri telefonlara uyum sağlasın ve Type-C portunu koysunlar. Mesela S2'de Type-C portu vardı, mis gibi şarj ediyorduk. Her neyse, şimdi gelelim KZ Z1 modeline yakından bakmaya. Şimdi dostlar şunu söylemek istiyorum ki KZ Z1 gerçekten muhteşem bir kulaklık. Yani verdiğiniz fiyatın kesinlikle hakkını verecektir. Ben kullanırken gerçekten çok çok memnun kaldım. Birçok özelliğini çok sevdim kulaklığın. Şimdi isterseniz hep birlikte bu kulaklıkların detaylarıyla devam edelim. KZ Z1 modelinde dostlar plastik bir kutulama yapılmış. Yani kulaklığın kutu kısmı plastik olarak yapılmış ve kulaklıkların kendisi de plastikten imal edilmiş ve kutunun malzeme kalitesi aslında hiç de fena değil. Yani Redmi AirDots vesaire neyse bu da aynı. Hatta böyle daha tok bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Ama bu kutuda kalitesiz hissettiren bir şey var. O da nedir, bakın size duyurmaya çalışayım.
Evet. Yani böyle salladığınızda kutuyu Vivident kutusu gibi sallanıyor kulaklıklar. İçeride o tarz bir ses geliyor. Yani gerçekten bu çok hoş değil. Bu kulaklıkların çok daha sıkı tutunmasını beklerdim buraya. Ha şöyle. Burada tamam, bunlar böyle biraz oynuyor esniyor ama şarj konusunda, bağlantı konusunda bir sıkıntı yok. Kutuya koyduğunuz gibi şarj olmaya başlıyorlar. Yani güçlü mıknatısları var. Hatta şu şekilde aşağı doğru salladığımda düşmediklerini de görmüş oluyoruz. Ve bu böyle kapak fazla kapanmaya meyilli. Hani bilmiyorum. Sizin için bir eksi mi? Ya benim için çok değil açıkçası. Zaten açıp iki kulaklığı tak diye alıp çıkartıyorum. O yüzden çok bir sıkıntı değil benim için. Yani kutu böyle biraz büyük gibi duruyor. Cebinizde hissettiriyor kendisini. Ben mesela biraz daha küçük bir kutu tasarımı kullanılsaydı açıkçası daha fazla hoşuma giderdi. Şimdi isterseniz kutuyu bir kenara bırakalım ve kulaklıkların kendisinden konuşmaya başlayalım. Şimdi kulaklıklara gelecek olursak tasarım anlamında yine S2 modelinde olduğu gibi oldukça özgün ve hoş tasarıma sahip bir kulaklık var. Yani kulağa çok güzel oturuyorlar ve ses izolasyonu kısmında gerçekten çok başarılılar. Zaten o kısma da geleceğiz. Evet, plastik bir malzeme ama kesinlikle çok ucuz hissettirmiyor. Yani ben hem kutunun hem kulaklığın malzeme kalitesi ve genel hissiyatını Redmi AirDots'a göre daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hani bu rakipleriyle karşılaştırdığımda açıkçası kulaklığın ne tasarımı ne malzeme kalitesiyle ilgili çok bir şikayetim olduğunu söyleyemeyeceğim dostlar. Yani gerçekten başarılı olduklarını düşünmekteyim. 2 adet mikrofon girişi var. Gördüğünüz gibi bir yan tarafta bir de alt kısımda var. Bu alt kısımdaki mikrofon olmasaydı muhtemelen daha başarısız bir çağrı performansı olacaktı ama bu alt kısımda yine hafif bir yönlendirilmiş gibi oluyor mikrofon ve ağzınızdan çıkan sesleri çok daha iyi almasına yardımcı oluyor ve gerçekten de konuşma performansı hiç de fena değil bu ürünün. Şimdi isterseniz bu kulaklıkların biraz da performanslarından bahsedelim. KZ'nin S2 modelini incelediğimde ses kalitesinin iyi olduğundan ve ses yüksekliğinin bayağı fazla dikkat çektiğinden ve yine başarılı olduğundan bahsetmiştim. Z1 modelinde de aynı şeyleri söylüyorum. Yani bu kulaklığı kulağıma takar takmaz ah falan böyle hani çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım çünkü inanılmaz yüksek bir ses çıkışı var dostlar. Bu S2 modelinden de daha yüksek bir ses çıkışı veriyor. Ve bana inanın bu kulaklıkları %70'in üstünde bir sesle dinlemeyeceksiniz. Ha, %100 alırsanız seslerde bozulma oluyor mu? Hayır, olmuyor. Yani en yüksek seste bile gerçekten çok rahat bir şekilde bütün sesleri duyabiliyorsunuz ve gerçekten gürültü olabildiğince az oluyor. Ama o kadar yüksek bir ses çıkışı var ki ben bazen böyle korkuyorum. Ya acaba hani sağır olur muyum? Bende bir işitme kaybına sebep olur mu diye. Yani çok yüksek bir ses çıkışı var.
Ve dediğim gibi %70, %80 seviyelerinde kullandığınızda bile ve özellikle de pasif gürültü engellemesi çok iyi olduğu için dışarıdaki sesi de duymuyorsunuz. Yani tamamen müzikle veya o an izlediğiniz, dinlediğiniz şeyle baş başa oluyorsunuz ve bu gerçekten benim için güzel bir kriterdi. Yani ben bu kulaklıkların ses çıkış performansını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Diğer bir nokta ise bu kulaklıklar dostlar böyle tiz ve midler çok çok başarılı ve biraz böyle tiz mid odaklı, böyle tiz odaklı bir kulaklık gibi duruyor. Ama bunu söylediğimde aklınıza şu gelmesin. Ya bu kulaklıklar demek ki bas performansları kötü. Hayır, kesinlikle öyle değil. Bu kulaklıkların bas performansları da çok çok başarılı ve şunu söylemem gerekirse yani bas seslerin üstünden geçmiyor. Hani aa burada bas varmış demiyorsunuz. Gerçekten o bası size hissettiriyor. Ama bir ekstra bas isimli kulaklıklar kadar da bangır bangır bas performansı yok. Yani bu anlamda biraz daha böyle tiz odaklı bir kulaklık. Ama dediğim gibi her müzik türünü dinlemenizi sağlıyor ve bazı böyle ucuz kulaklıklarda, işte 500 liraya kadar olan kulaklıklarda biz şunu görüyoruz. Üretici basları hissettirmek istiyor. Okey, güzel. Böyle bangır bangır bas duyuyorsunuz ama bu sefer de tizler ve midler yok oluyor. Yani boğuk, herhangi bir şekilde detay ayrımı yapamayacağınız sesler duymaya başlıyorsunuz. Burada KZ gerçekten kulaklıkların dengesini çok çok iyi ayarlamış ve hem bas sesleri duyabiliyorsunuz, hem tizleri hem midleri duyabiliyorsunuz. Özellikle vokal müzik dinleyenler için, yani böyle kadın vokallerin öne çıktığı müzikleri dinleyenler varsa aranızda veya elektronik dubstep vesaire dinleyenler varsa bu kulaklıktan gerçekten memnun kalacaktır. Ben kulaklığın ses performansına 10 üzerinden 8,5 veriyorum. Bu anlamda gerçekten başarılı buldum. Sadece dediğim gibi, yani bunu S2 modelinde de demiştim. Bazen böyle ya bir tık daha tok olsa mı diyorsunuz sesler ama yani bu fiyat segmentindeki bir kulaklıktan da bence beklenebilecek bir performansı veriyor. 329 liranın üstünde bir ses performansı olduğunu düşünmekteyim. Bu arada 329 lira demişken bu kulaklığı dostlar Teknostore'dan satın alabilirsiniz. Yani ses performansı bu şekildeydi. Şimdi isterseniz diğer detaylara bakalım. Kulaklıkta bir oyun modu var dostlar. Bildiğiniz gibi S2 modelinde oyun modu yoktu ve biraz gecikme olduğunu sizlere söylemiştim. Bu kulaklıkta bir oyun modu var. Yüksek performans modu olarak geçiyor. Sağ veya sol kulaklığa 3 kere tıkladığınızda oyun modunu aktif edebiliyorsunuz ve oyun moduna geçtikten sonra özellikle PUBG'de mesela gecikmelerin çok çok daha azaldığını hissediyorsunuz. Zaten Bluetooth 5.0 teknolojisini de kullanan bir kulaklık olduğu için Ya aşırı bir gecikme normalde de yok. Mesela S2'de de yoktu. Özellikle oyun moduyla birlikte bu gecikme neredeyse hissedilmesi imkansıza yakın derecede azalıyor. Zaten bu gecikmeyi dizi veya film izlerken vesaire hiç fark etmiyorsunuz. O yüzden bu moda yüksek performans değil de oyun modu da diyebiliriz ve dediğim gibi bu modla birlikte gecikmeler çok çok daha az bir hale geliyor. Videonun başında zaten kulaklıkların performansını duydunuz ama şimdi isterseniz bir de bir ses kaydı var. O ses kaydını dinleyelim. Bakalım ses kaydında da ya da çağrılarda nasıl bir performans veriyor, onu da sizlerle birlikte görmüş olalım.
Ya of Bir dahakine ekmek arası yiyeceğim, tamam mı?
Ses deneme 1 2 3. Ses deneme.
Ekmek arası sucuk ızgara yiyeceğim.
Ses deneme. Evet.
Ekmek arası sucuk ızgara yiyeceğim bir dahakine.
Tamam.
Of ya canım bak şey piknik çekti.
Şu an bu bir ses kaydı denemesi.
Evet.
Yani çağrılarda ve çok gürültülü bir ortamda sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidiyor.
Keşke da pikniğe gitsek.
Şu an bulunduğum ortamda bayağı yüksek bir ses var. Yol çalışması var sanırım. Yanımdan da bir adet motor geçti. Evet, ses kaydı ve ses performansı bu şekilde. Telefon görüşmeleri bence yapılabilir bu kulaklık. Kesinlikle Xiaomi, Haylou gibi rakipleriyle kıyaslanamaz. Sesli görüşmelerde, telefon görüşmelerinde bence bu yapıda bir kulaklık için, ki kulağın içine oturuyor gördüğünüz gibi. Hani AirPods veya Xiaomi'nin Pro'ları gibi değil, çubuk bir kulaklık değil. O yüzden bu segmentte bu yapıda bir kulaklık için bence gayet başarılı bir mikrofon performansı var dostlar. Şimdi bu kulaklıklarda dostlar XUN adını verdiği bir sistem var. Daha doğrusu bir teknoloji var firmanın ve bu ünite özel olarak tasarlanmış 10 nanometrelik dinamik sürücülerle destekleniyor. Yani şimdi baktığımızda piyasadaki birçok True Wireless kulaklığın 6 milimetrelik standart sürücülere sahip olduğunu görüyoruz. Bu kulaklıkta daha büyük sürücüler var ve bunu gerçekten de anlıyorsunuz. Yani müzik dinlerken standart bir tam kablosuz kulaklık gibi değil. Dediğim gibi kalite anlamında, ses kalitesi anlamında yani bir Redmi AirDots ya da bir Haylou GT1'den farklı olduğunu müzik dinlemeye başladığınızda anlıyorsunuz. İşte bu farkın da sebebi kullanılan sürücüler dostlar. Zaten çok çok daha detaylı bilgiyi de satın alma sayfasında bulabileceksiniz. Ben daha çok sizlere deneyim aktarmak istiyorum. Deneyim demişken insanlar bu kulaklığa biraz böyle eleştiride bulunuyorlar. Diyorlar ki yurt dışında birkaç yerde gördüm. Ya bunun pil performansı çok iyi değil diyorlar ama ben çok katılmıyorum. Bu belki de benim kendi öznel görüşüm ve kullanım alışkanlığımla ilgili bir şey. Şimdi bu kulaklıkların içerisinde 30 miliamperlik piller var dostlar ve kutuda da 400 miliamperlik kapasiteye sahip bir pil var.
Ve şunu söyleyebilirim ki kulaklıklar 3 saate kadar batarya performansı sizlere verebiliyorlar. Ben bunu çok net bir şekilde gözlemledim. 2,5 saatlik bir yola gittim ve hala kulaklıkların pili vardı. Yani öyle internette yazdığı gibi 2 saatte 1,5 saatte biten pilleri yok. Keşke 4,5 saatlere 5 saatlere varsaydı ama dediğim gibi benim zaten gidiş dönüş yolculuğum 2'şer saat, 1,5'ar saat sürüyor. O yüzden benim kullanımımda bana herhangi bir şekilde sıkıntı çıkartmadılar. Ben bu anlamda kulaklıkları batarya anlamında da beğendim. Bunu eleştirenlere de gidip laf söylemem. Ya kardeşim nasıl eleştirirsin demem. Herkesin kendi kullanım alışkanlığı sonuçta. Her neyse, toparlayacak olursam şimdi S2 modelini bayağı bir övmüştüm. Çünkü 300 lira bir fiyatla satılıyordu. Aynı övgünün bir tık daha fazlasını Z1'e yapmak istiyorum. Dediğim gibi çok yüksek bir ses performansı var ve kaliteli bir ses dinlettiriyor size. Ve 329 lira fiyata da bence bedava bir ürün. Bunu dedim diye umarım Teknostore bir fiyat zammı yapmaz. Her neyse. Yani dediğim gibi bu kulaklıklar gerçekten oldukça başarılı ve Teknostore'dan bu kulaklıkları satın alabilirsiniz. Hatta KZ Türkiye'nin Instagram hesabında takip edebilirsiniz. Bu arada benim Instagram adresimi de şurada yazılı zaten görüyorsunuz. Oradan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.